Türkmenistan'ın Aşkabat şehrinde A T M'lerde nakit sıkıntısı yaşanıyor. Haberin detayı videomuzda. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Türkmenistan'da devam eden ekonomik kriz, nakit ve yiyecek sıkıntısının ortasında Aşkabat A T M'lerinin önünde büyük kuyruklar oluştu. Kuyruğa giren vatandaşlar, A T M'lerde nakit sıkıntısı nedeniyle emekli maaşlarının ve maaşlarının yanı sıra devlet yardımlarını tahsil etmekte zorlanıyor. Atamurat Niyazov Caddesi'ndeki Halkbank'ın arka kapısının önünde sabah beşte nüfus sıraya girmeye başlıyor. Yüzlerce insan burada A T M'lerden nakit para için sıraya giriyor. Adının Oğulsapar olarak değiştirilmesini isteyen bir Aşkabat sakini, vatandaşlarını sadece bankanın arka kapısından içeri sokuyorlar. Bir seferde sadece beş kişi para çekebiliyor. Kuyruklarını gizlemek için bu yöntemi kullanıyorlar, dedi. Nüfusta nakit çekme sorununun uzun süredir devam ettiğini ancak bu ay yoğunlaştığını da kaydetti. Ay ortası olmasına rağmen hala ay başında emekli maaşını alamayan ve hala parasını ödeyemeyen emekliler var. Ayrıca geçen ay maaşlarını alan bütçe çalışanlarının çoğu hala emekli. Oğulsapar, maaşlarını ödeyemiyor, dedi. A T M'lerin her birine günde ne kadar manat yatırıldığına dair herhangi bir bilgi olmadığını, ancak A T M'lerdeki paranın genellikle bir saatten daha kısa sürede tükendiğini belirtiyor. Son yedi yılda Türkmenistan, insanların maaşlarının, emekli maaşlarının ve devlet yardımlarının aşamalı, nakit olmayan bir şekilde ödenmesini uygulamaya koydu. Buna göre vatandaşlar paralarını sadece A T M'lerden plastik banka kartları ile çekebiliyor. iki bin on altı yılından bu yana Türkmenistan ciddi ekonomik sıkıntılar yaşıyor. O zamandan beri, R F E, R L muhabirleri, Türkmen vatandaşlarının manatları bozdurmada yaşadıkları zorluklar hakkında bilgi veriyor. Türkmen makamları, ülkedeki ekonomik zorlukları kabul etmiyor ve nakit eksikliğinin nedenlerine ilişkin herhangi bir açıklama yapmıyor. Bunun yerine, yetkililer A T M kuyruklarını saklıyor ve haberlerle mücadele ediyor. Bu arada Aşkabat'ta emekli maaşları evlerine nakit olarak gönderilen çok sayıda emekli, kendilerine getirdikleri kağıt paraların çok eski ve yırtık olduğundan şikayet ediyor. Aşkabatlı bir emekli, isminin açıklanmaması kaydıyla muhabirimize, eski ve yırtık para çoğu zaman mağazalarda bile aranmıyor, dedi. Daha önceki raporlara göre, Türkmenistan'da yetmiş yaş üstü vatandaşlar emekli maaşlarını nakit olarak eve getirme fırsatına sahipler.